Efendimiz buyurdu ki İstanbul bir gün mutlaka fedorlanacaktır. Ne güzel askerdir o asker. Ne güzel okumandır. kararı kesinleşmişti 21 yaşında ve yolun başında Şahi topları kullanılacaktı Bizans surlarının aşılmasında Dünyanın en büyük güllesini yapmak Surları aşmak Fatih'in hedefi Bu büyük topları imal etmek Sarıca Sekban Urban'ın görevi Saldırıya karşı tedbir alındı 400 parçalık bir donanma var Anadolu'ya komşu Rumeli yapıldı Boğazı gözetleyen iki muhteşem isan Kollar sıvanıp dualar edildi Sudan değil karadan yürütülen Emirler. Engel olamadı bu büyük inancı Konstantin'in gerdiği dev zincirler Fatih'in elçisi haberi iletti Şehir verilmezse kan dökülecek Yelken biçilip yelken dikilecek Kelle koltukta cenk edilecekti Hazırlıklar bitip beklendi emir Yürekte iman ve bilekler demir 6 Nisan 1453 Kuşatmayı başlattı beklenen emir Karşı koymaya hiçbir güç yetmedi Bizans'ı yıkıp da surlara ilk basan Bayrağı dikmeden teslim etmedi Kahraman ruhunu bunu Hasan 53 gün süren büyük mücadele Zafer Fatih'in gökte eller 200 bin asker tek bir ağızdan tek bir getirir Allahu Ekber Allahu Ekber <laughs> 不在那儿。